TVITR. Nükleer terörizmi durdurmaya çalışıyor. Bugün tüm dünya Zaporizhzhia nükleer santraline giden IAEA uzmanlarının misyonunu izledi. 14 Avrupalı U-200 Bu-200 uzman, sabah erkenden Zaporozhye'den Energodar yönünde ayrıldı. Rafael Grossi liderliğindeki uzmanlar, işgalcilerin sürekli bombardımanı nedeniyle Zaporizhzhia yakınlarındaki bir kontrol noktasında birkaç saat beklemek zorunda kaldı. Öğle yemeğinden sonra NPP topraklarına ulaşmayı başardılar. İlk ihlaller neredeyse anında bulundu. Rus ekipmanı, NPP'nin atölyelerinde duruyordu. Ruslar hiçbir şeyi saklamaya çalışmadılar bile. Bunun yerine, teftiş gelmeden hemen önce nükleer santralin topraklarını havan toplarıyla bombaladılar. Helikopterlerle konut binalarını da vurdular. IAEA, bunun nükleer terörizm olarak adlandırılıp adlandırılamayacağı konusunda değerlendirmesini yapmalıdır. Gerçekleştirmemiz gereken çok önemli bir misyonumuz var. Bildiğiniz gibi, istasyondaki güvenlik ve durumla ilgili derhal bir değerlendirmeye başlayacağız. ZNPP'deki çalışanlarla görüşmeyi ve onlarla iletişim kurmayı planlıyoruz. IAEA'nın istasyonda kalıcı bir mevcudiyetini tesis etme olasılığını araştıracağım. Bize göre bu, istasyondaki durumu istikrara kavuşturmak için gerekli. Ayrıca ZNPP'de olup bitenler hakkında düzenli, güvenilir, tarafsız ve tarafsız bilgi güncellemeleri almak. Bize şans dile. Bugün çoğu okulda yeni eğitim öğretim yılı başladı. Savaş nedeniyle 300 bin öğrenci geçen yıla göre daha az sıralarına oturdu. Genel olarak, yaklaşık 4 milyon 800 bin çocuk eğitimlerine yüz yüze, 1 milyondan fazla çevrim içi, geri kalanı karma bir biçimde başladı. Yurtdışında yaşayan yaklaşık yarım milyon genç Ukraynalı, Ukrayna eğitim kurumlarında eğitim görmektedir. Rus bombardımanının bir sonucu olarak, 2000'den fazla eğitim kurumu binası hasar gördü, yaklaşık 300 okul tamamen yıkıldı. Her şeye rağmen öğrenciler sıralarına oturdular. İşgal altındaki Kherson bölgesinde 100 eğitim kurumu Ukrayna programına göre eğitime başladı. Kherson Bölge Konseyi'nin ilk başkan yardımcısı Yuri Sobolevski bunu açıkladı. İşgalcilerin sözde referanduma hazırlanıyormuş gibi bir tablo bile çizemediklerini kaydetti. Seçim komisyonlarını nasıl oluşturacaklar, yoksa bölgedeki seçmen sayısını mı sayacaklar? Kherson bölgesi sakinleri, yoğun baskılara rağmen işgalcilere destek vermiyor ve onlara verilerini anlatmaktan kaçınıyor. Ruslar ise Ukrayna ödemelerinin alınmasını engelliyor. Orklar, aslında, Kherson bölgesindeki Ukrayna bankacılık sistemini yok etti. Ukrpoşta'nın çalışmalarını tamamen engellediler, tam da halkımız Ukrayna'dan yardım alamasın diye. Bugün halkımıza rüşvet vermek için paralarını, bu kanlı rubleleri veriyorlar. Donetsk bölgesi yoğun düşman saldırılarından muzdarip. Gün boyunca en az 13 yerleşim yeri bombalandı. Aktif düşmanlık koşullarında, bölgede 100 binden fazla çocuk için yeni öğretim yılı başladı. Ayrıntılarla, muhabirimiz Kostiantyn Melnikov.
Donetsk bölgesindeki en az 13 yerleşim, gün boyunca düşman ateşi altında kaldı. Baskıncılar yerleşim yerlerini hedef aldı. Rezervuar alanına da roketler düştü. Önceki gün güçlü bir roket saldırısına uğrayan Kramatorsk'ta en az 12 yüksek bina hasar gördü.
Tanrım, tüm bunlar ne zaman sona erecek?
Şans eseri can kaybı olmadı. Bina sakinlerinin çoğu tahliyeyi başardı. Ön bilgilere göre işgalciler bir S-300 füzesi ile vurdu.
İşgalcilerin mantığını, bombardımanlarının mantığını aramıyoruz bile. Muhtemelen, daha kötünün daha iyi olduğu gerçeğinden oluşur. Ve şimdiki gibi sivil nesnelere vurmak yerel nüfusa karşı terördür.
Rusya'nın sivil nüfusu terörize ettiği gerçeği, kayıp istatistikleriyle de kanıtlanmıştır. Daha dün, düşman saldırıları sonucu bölgenin 5 sakini hayatını kaybetti. Tam ölçekli istilanın başlangıcından beri neredeyse 800. Bunların 124'ü çocuk. Bilgi günü arifesinde, ölen çocuklar Kramatorsk'taki okullardan birinde onurlandırıldı. Donetsk bölgesindeki Ruslar için en yaygın hedef okullar. Bölgede Şubat ayından bu yana yaklaşık 600 eğitim kurumu zarar gördü. 60 tanesi tamamen yok edildi. Buna rağmen bölgede eğitim öğretim yılı başlamıştır. Ancak burada okul bahçesinde öğrenci göremezsiniz. Bugün yeni eğitim öğretim yılına online olarak başlıyoruz. Bu talihsiz bir durum ama savaş şartlarını belirliyor. Donetsk bölgesinden 100 binden fazla okul çocuğu için çevrimiçi akademik yıl başladı. Çoğu daha güvenli bölgelere gitti. Hala kalanlarla ilgili olarak, kolluk kuvvetleri açıklayıcı çalışma yürütüyor ve onları tahliye etmeye çağırıyor. Tüm büyük aileleri ziyaret ediyoruz, tahliye teklif ediyoruz, bilgi kartı veriyoruz. Bu kart tüm gönüllülerin bağlantılarını içerir, Ukraynalı ve uluslararası. Gönüllüler konut, iş ve benzeri bulmada yardımcı olurlar. Zorunlu tahliye ayı boyunca, Donetsk bölgesi polisi, çok sayıda çocuğu olan yaklaşık 2000 aileyi bombardımandan kurtardı. Ve bunlar 6.500 bebek. Artık sadece uzaktan eğitim görme şansları da yok. Donetsk bölgesinden Konstantin Melnikov, Dmytro Matvienko, Oleg Simbalyuk, Fakti, ICTV, Cedayni Novi NY. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin savunması sayesinde geçtiğimiz gün 450 işgalci daha öldü. Düşman, Donetsk ve Kurahiv yönlerinde en büyük kayıpları yaşadı. Genel olarak, 24 Şubat'tan başlayarak yaklaşık 48.350 işgalci tasfiye edildi. Rus ordusu Ukrayna topraklarında yaklaşık 2000 tank kaybetti. Savunucularımız 4300'den fazla zırhlı aracı, 1100'den fazla topçu sistemini yaktı. Ayrıca, işgalciler, 150'den fazla hava savunma aracı olan yaklaşık 300 roket salvo ateşi sistemini saymadılar. 850'den fazla drone ve 234 uçak. Rusya Federasyonu ordusunun artık 200'den fazla helikopteri ve 3300 birimden fazla otomobil ekipmanı yok. Ve ayrıca 15 gemi. Karadeniz'de düşman, 20 Kalibr füzesi olan 3 gemiyi beklemede tutuyor.
Rus birlikleri harekete geçti. Bu sabah, Odeşçina'ya iki Onyx tipi füze ateşlendi. Kırım'dan başladılar. Uçaksavar savunmamız bir füzeyi imha etti, ikincisi açık bir alana çarptı. Güney Operasyon Komutanlığı, herhangi bir hasar veya can kaybı olmadığını bildirdi.